Saatler 15'i gösterdiğinde haber ajansları büyük bir son dakikayla çalkalanmaya başladı. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, Doğu Azerbaycan Valisi Malik Rahmati, Tebriz İmamı Doktor Malik Rahmati ve yanlarında bulunan diğer resmi ve sivil görevlilerin olduğu helikopter düşmüştü. İran kaynakları ilk olarak helikopterin düşmediğini, sert iniş yaptığını açıkladı. Zaman ilerledikçe endişe arttı ve İran kaynakları söylemlerini değiştirmeye başladılar. Hava karardıkça arama kurtarma çalışmaları endişe verici boyutlara ulaşmaya başlamıştı. İranlı yetkililer durum endişe verici açıklaması yaptılar. Saat 20 sularında Türk Milli Savunma Bakanlığı'nın telefonları çalmaya başladı. İran Dışişleri Bakanlığı, Türk Milli Savunma Bakanlığı'ndan gece görüşlü arama kurtarma helikopteri talebini iletti. Türk Savunma Bakanlığı bu talebe olumlu yanıt vermekle kalmadı, aynı zamanda Türk SİHA'larının da çalışmalar için görevlendirilebileceği teklifini sundu. İranlı yetkililer teklifi kabul ettiler. Türk Milli Savunma Bakanlığı, Türk Genelkurmay Başkanlığı'na hazırlık talimatı verdi. Saatler 23.18'i gösterdiğinde Batman'da bulunan SİHA üssünden Bayraktar Akıncı havalandı. Akıncı 31.000 fitle görev bölgesine doğru hareket etti. Van bölgesinden sınır geçişi yapan Akıncı 0.45'te hedef bölgesine ulaştı. Akıncı havada arama faaliyetlerini sürdürdüğü sırada diğer bütün hava araçları hava koşullarından dolayı görevi sonlandırmıştı. Akıncı zorlu şartlarda 8300 feet olan görev bölgesinde görüntü alabilmek için kademe kademe en son saat 5.40'da dağların üstünde 100 metre yüksekliğe kadar indi ve bütün riskleri alarak görevini yapmaya devam etti. Saatler 2.22'yi gösterdiğinde Akıncı ilk ısı kaynağını tespit etmişti. Görüntü anlık olarak İranlı yetkililerle paylaşıldı. İran arama kurtarma ekipleri saat 4.30'da kazanın olduğu bölgeye ancak ulaşabilmişlerdi. Ekipler 5.46'da helikopterin enkazının olduğu noktadaydılar. Saat 5.50'de hava şartlarının iyileşmesiyle birlikte farklı hava araçları bölgenin güvenliği için havalanırken 6.01'de Bayraktar Akıncı görevini başarıyla tamamlamış olarak dönüş yoluna geçmişti. 6.45'te Türkiye sınırları içerisine giren Akıncı, 7 saat 27 dakikalık görevini gökyüzüne Türk bayrağı çizerek sonlandırdı.